Kore'de ve dünyada milyonlarca hayran kitlesine sahip Koreli müzik grubu Rania ve Exit muhteşem şovları ve performanslarıyla ilk kez bugün Melek'te.
달콤한 말투 나오라고 혼자 있으려니 심심하다고. But I know 그냥 날 안고 싶다고 오늘만 같이 있자고. I know this is pretty cold. 새벽밤만 되면 내가 그립고 그런 말들로 넌 나를 녹이고 또다시 I take this call.
Every time I feel your love and kiss, oh baby. 오늘이 마지막이란 생각 but 그게 맘처럼 되지가 않아. Every time 너에게 또 늘 그렇듯 항상 네 전화에 난 자꾸 맘이 약해져가. 우리 함께했던 날 웃으며 보냈던 날 이제 모두 다 잊었어. 너는 왜 나를 또 흔들어 보려고 밤새 전화벨이 끊기질 않아. Oh no no no, oh no no no. Oh, stop that stop that stop that no no no. Oh, stop that stop that stop that no no no. Stop. 종이 울리고 익숙한 목소리가 들리고 잠결에 네같이 뿌리고 일어나도 한숨을 쉬고
이 시간은 항상 Super Cinderella 빠뜨린 유리구두 때문에 일래 우리 관계란 가파른 계단. So I don't know how to get down.
Every time I feel your love and kiss, oh baby. 넌 그래도 괜찮아 더 이상 슬프지도 않아. Every time 너에게 또 늘 그렇듯 우리의 다지는 사랑 멀리 버린 지 오래잖아. 우리 함께했던 날 웃으며 보냈던 날 이제 모두 다 잊었어. 너는 왜 나를 또 흔들어 보려고 밤새 전화벨이 끊기질 않아. Oh no no no, oh no no no.
끊기지 않는 전화벨 이 모든 상황들이 변한 게 너무도 싫지만은 어쩔 수 있겠어. 어떻게 있겠어 아직도 눈에선 안 돼. No, I can't live without you. 계속해서 날 잡고 흔들어줘. I can't live without you. Yes, I can't live without you.
우리 함께했던 날 웃으며 보냈던 날 이제 모두 다 잊었어.
너는 왜 나를 또 흔들어 보려고 밤새 전화벨이 끊기질 않아. Oh no no no, oh no no no. 우리 함께했던 날들 웃으며 보낸 날들 우리가 지나온 날들 밤새 전화벨이 끊기질 않아. Oh no no no, oh no no no. No no no. Stop no no no.
Merhaba. Nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz. <laughs> Ay bir şey söyleyeyim mi? Hoş geldiniz. Söyleyin lan.
어서 오세요.
Hı.
환영합니다.
Aa! Şimdi ben söyleyeceğim İnna, sen de tercüme edeceksin.
Evet, ben tercüme edeceksin.
Dün öğleden sonra şeyden çıktım, yayın bitti, dünden bahsediyorum. Şu saate kadar ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
어제 오후 이후로부터 지금까지
Binlerce tweet geldi bu güzel kızlar için.
트위터 많이 왔다고 하세요.
Ya ya. <laughs> Ay İnna, ne kadar seviliyorlar. Çok seviliyorlar.
얼마나 인기가 많으신지.
Ha? Ha? <laughs>
Türkiye'de mi yoksa Kore'de mi?
Bak onlara söyle, Türkiye'de inanılmaz bir hayran kitleleri var. Fanları var.
터키에서는 되게 많은 팬분들이 있으시대요.
Ya.
국내에서도 영상을 많이 봤어요. 저희의 매일 밤, 네, every night 댄스 커버 영상을 많이 봤었어요.
Ne, ne diyor anlamıyorum.
Every Night diye şarkıları var ve hani onu takip eden bir sürü insanlar varmış Türkiye'de.
Ha? Evet. Evet. Peki bir sorsana bakayım. Şu çok güzel kızlar. Hepsi birbirinden güzel maşallah.
다들 너무 예쁘시대요. 예.
Ha? Şöyle bir dön bakayım, şöyle bir dön bakayım.
한번 이렇게 돌아봐 달래요.
Şöyle.
<laughs>
Hepsi çok güzel. Peki acaba bizim Türk erkeklerini beğeniyorlar mı?
아, 그럼 터키 남성분들은 어떠신지.
되게 친절.
Ha? Ne?
<laughs> Herkes çok naziklermiş
Ha?
잘생기셨어요.
ve çok yakışıklılarmış.
Hmm.
Ve bıyıkları çok iyi.
Ne?
<laughs>
Peki, bakın ben şimdi gelen tweetlerden birkaç tane okuyorum.
네, 트위터에 올라온 댓글 중에서 몇 개.
Elif Sena Ülker demiş ki, Kore popunu dinleyen büyük bir kitle var Türkiye'de. Grupları adına açılmış fan siteleri bile var
터키에 <laughs> 한국 K-pop을 좋아하는 사람들이 많다고 그래서 사이트도 많다고 하십니다.
demiş. Biri demiş ki, ya
<laughs>
Ebru Aydan demiş ki, ben kendimden geçtim, annem bile onlar için çıldırıyor demiş.
아, 나 말고도 어머니까지도 되게
Ya.
아, 정말요?
좋아하신다고 하십니다.
Peki İstanbul'u beğendiler mi İnna? Bir sor bakalım.
아, 이스탄불이 어떻어요? 어떠세요?
일단 너무 날씨가 너무 좋아서 깜짝 놀랐고요.
Hava çok güzelmiş.
Hava çok güzel peki.
Evet.
경치가 너무 좋아서 또 깜짝 놀랐고요.
Ve manzara da çok güzel.
Manzara.
흑해도 그쪽 되게 여유롭고 사람들이 사는.
Yemeklerini beğeniyorlar mı?
아, 음식은 어때요?
음식도 너무 맛있어서
네, yemekler de çok güzel.
입맛에 굉장히 잘 맞았어요.
Ağız tatlarına uymuş. Hı hı.
그리고 저희한테 너무 잘해주셔서.
Peki.
네.
Peki neden Türkiye'deler İnna?
아, 왜 터키에 오셨어요?
아, 해외에 계신 저희 팬분들을, 터키에 계신 저희 팬분들을 꼭 뵙고 싶어서.
Ya, Türkiye'de hayranlarını görmek istemişler.
네, 그리고
Onun için gelmişler.
Güzel. Sizleri görmek istediler ve ekranları başındakileri.
Hı hı. 얘기도 해주세요. 파티 얘기. 공연하러 왔다고 해요.
Peki.
네, 그리고 저희가 공연을 하러 왔어요.
Ve bugün bir partiye gelmişler. Türkiye ve Kore ortaklı bir e-ticaret şirketinin partisine gelmişler.
Tamam. Tamam. Peki bir tanesinin böyle bir tweet aldım. Bir tanesinin çarşamba günü doğum günüymüş. Kimin doğum günü?
아, 한 분이 내일 생일이세요? 네, 누구 생일이에요?
Kimin? Senin mi? Ay canım benim, kaç yaşına giriyormuş bu sabah?
아, 몇 살이 되시는 거예요?
아, 이제 제가
18살.
아니, 아, 18 yaşına giriyor.
네, 18 만으로 18살.
Allah canınızı almasın. Çocuk bunlar daha. Küçücükler daha, çok gençler.
<laughs> 아직 어리대요. 너무
네.
Çok genç.
젊대요.
Melek abla öpüyor seni.
아, 한번 뽀뽀해달래요.
Muah, muah.
<laughs>
Peki. Şimdi onlara bir armağanımız var.
아, 선물이 있대요.
Kim getiriyor?
Hemen ben getiriyorum.
Getir Ferhat'cığım.
여러분들한테 선물.
Melek grubunun Evet, hemen soruyorum. Bir şarkı daha alıyor muyuz yoksa veda mı ediyoruz bu güzel kızlara?
아, 네, 한 곡을 더 해주실 건지 아니면은
Teşekkür ediyormuşuz İnna.
아, 네, 아쉽게도 오늘은 이만 할 것 같고요.
Teşekkür ediyormuşuz. Harikasınız.
감사하다고 너무 감사합니다.
Kocaman alkışlarla uğurluyoruz ilerleyen dakikalarda.
네, 이제
Başka bir grubumuz daha var. Raina grubumuz var. Evet.
아쉽지만 이만 인사할게요.
EXID grubuna kocaman alkışlar. EXID.
떠났네 오늘 밤도 네 생각에 잠 못 이룬 내가 미워. 모두 다 널 욕했지만 변할 거란 기대에 나만 아팠어. 네 달콤한 말에 뜨거운 네 품에 아니란 걸 알면서도 넘어간 밤. Accepted, I'm looking back. 이제 난 네가 우스워. So just go, just go, whoa. 바보처럼 왜 다 믿어? I know, I know, whoa, whoa. It's time for you. So just go, just go, whoa. 처음부터 넌 다시 walk. I know, I know, whoa, whoa. Goodbye to new hello. Don't touch me, 붙잡지 마. 너 따위에 만진 내가 아까워. 모두 다 경고했지만 뻔뻔한 네 위선에 나만 속았어. 넌 아주 대단해. 이제와 변명해. 그 여잔 아무것도 아니라니. You make this, I'm looking back. 이제 제발 저리 비켜줄래. So just go, just go, whoa. 바보처럼 왜 다 믿어? I know, I know, whoa, whoa. It's time for you. So just go, just go, whoa. 처음부터 넌 다시 walk. I know, I know, whoa, whoa. Goodbye to new hello. Hate lies, loneliness, but you get me. Love sticks if seeing is believing. If it's true, and baby I'm not dreaming. The love speaks and so just go, just go, whoa. 바보처럼 왜 다 믿어? I know, I know, whoa, whoa. It's time for you. So just go, just go, whoa. 처음부터 넌 다시 walk. I know, I know, whoa, whoa. Goodbye to new
Teşekkür ediyoruz. Ay bugün Koreli kızlar yıktınız burayı yani. Ama dur çocuğum. <laughs> Şöyle vereceğim. İnna. İnna burada mısın?
Efendim buradayım.
Raina mıydı?
Rania.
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 Ne zamandır İstanbul'dalar?
언제 이스탄불에 오셨어요?
Ha?
저희 그제
Ha?
2 gün önce gelmişler.
Ha, ay nasıl da güzeller ayol, hale bak sen.
<laughs> 너무 예쁘대요.
Sevmişler mi Türkiye'yi?
아, 터키 좋아요. 어때요?
Hı?
터키 너무너무 좋고요. 음식도 맛있고 그리고
네, çok güzelmiş ve yemekleri de çok güzelmiş.
Ne diyor? Çok beğendiler. Peki Türk erkeklerimizi nasıl buldular?
아, 터키 남자분들은 어때요?
너무 잘생기셨어요.
<laughs> Çok yakışıklı diyor.
Aa, bayıldılar, böyle böyle yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Ha, belki de buradan bir Türk erkeğiyle kim bilir belli mi olur, evlenebilirler yani.
<laughs> 결혼하실 생각도 있으세요?
Olabilir mi? Böyle böyle yok mu şimdi?
사랑해주시는 분만 계시다면.
네. Yani tanıştırırsanız olabilir diyor.
Ha, tanıştırırsam anladım. Daha o mesleğe başlamadım çocuğum. O mesleğe geçersem <laughs> eğer diyorum ve kocaman alkışlarla Raina grubuna hediyeler var. Nerede hediyeler?
Hemen getiriyorum.
Ha, evet. Size Melek programının birer hediyesi var.
아, 선물입니다.
Oh! Haha.
Evet.
You're welcome.
Alkışlarla veda ediyoruz Raina'ya ama reklam dönüşü Ebru Yaşar sizlerle.
네, 감사합니다. 네, 잘 지내세요.